Geçtiğimiz hafta Güney Londra Canning Town bölgesinde çok özel bir restoran açılışına konuk olduk. Saltanat Restoran bölgede adından söz ettiren bir mekan olmak için hem dekoru hem de yemekleriyle oldukça iddialı.
Bugün Londra'nın doğusundaki Canning Town'dayız ve Saltanat Restaurant'ın açılışındayız. Ve yanımda Saltanat Restaurant'ın kurucuları Semra Hanım ve mister Han var. Öncelikle e, tebrik edelim, hayırlı olsun diyelim. Nasıl geçti bu süreç sizin için?
Ee, ilk restoran deneyimimiz, çok memnunuz ve kalabalıktan da gerçekten çok gurur duyuyoruz şu anda. Herkes hoş geldi. Herkesin ellerinin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet, how do you feel about that?
Uh, very good. I'm, I'm proud of myself how we making this everything done somewhere, you know. But is no one have this kind of restaurant in East London, I think so.
Yeah, especially popular Turkish uh, people love, but uh, I can see that there are so many people.
Yeah, more people Canning Town since uh, from uh, I think Canary Wharf to Ken East, East Ham is no one have Turkish restaurant like nice. We, we make it. I hope so. We done very well.
Gerçekten çok güzel, yoğun bir kalabalık var sevgili seyirciler. O yüzden e, büyük bir ilgi, büyük bir e, yoğun bir ilgiyle karşılaşıyoruz. Peki buraya gelenleri nasıl bir menü, nasıl bir seçki bekliyor?
Türk mutfağımızı bütün kültür olarak her şeyini sunmaya çalışıyoruz. Eminim herkes mutlu olur.
Şahane gerçekten. Birazdan konuklara da mikrofonu uzatacağız ne düşünüyorlar diye. Peki, what are your future plans?
Are we thinking of we open more branches?
More branches is coming.
<laughs> Yeah, soon.
That's great.
Yeah.
Peki menü açısından baktığımızda daha çok meze ve ızgaraları görüyoruz. Başka neler var?
Bütün her türlü et çeşitimiz, balık çeşidi, platterlar, pastalarımız, steaklerimiz, çocuk menülerinden tut. Özellikle Türk kahvaltısını, serpme kahvaltısını getiriyoruz. Ona şu anda çok ilgi, bayağı bir yoğun ilgi gösterdik. Şefimiz daha da çok iyi bir hazırlık yapmaya çalışıyor. İleri zamanlarda birkaç hafta sonra o da tamamlanmış olur.
Şahane. Sevgili seyirciler, zaten şefler de mutfakta vızır vızır çalışıyor gerçekten. Çok güzel gözüküyor. Peki burada sizi nasıl bulabilirler? Biraz da bölgeden bahsedelim.
Canning Town Station hemen iki dakika yürüme. Diğerlerden yani çok da uzak değil aslında. East London bölgesinin güzel bölgesindeyiz.
I'm sure it will be very popular soon.
Yeah, inshallah.
What do you want to say?
Uh, we try our customer be make happy, you know. Yes, inshallah, we have tried to open soon more branches from East London.
I have heard that you found the, this name, this beautiful name. Where is it that's coming?
Uh, that's a very well. That's uh, I was looking for a lot of Ottoman series, and that get inspired me to get the Saltanat name. So that's why I find that name, and I keep that name as a Saltanat Turkish cuisine.
You love Turkish.
A lot of, yeah, because uh, I've seen a lot of foods there and traditions there. So it's uh, like uh, I would say, uh, you know, in Ottoman uh, series, I've seen different cultures as well, different traditions. And especially I love that spoons, that how they eat in the food and all that. And I try to make here that uh, Saltanat restaurant. I, I bring a lot of stuff from Turkish. That's what I, my team with me. So my brother is uh, Mister Muhammad Abid and my sister Samra. They brought everything from Turkey, all that which we use in, and all my chefs are from Turkish. My food, I'm just bringing the Turkish traditional taste for everyone. That is in Canning Town, uh, Barking Road, and the restaurant called Saltanat Turkish Cuisine.
Evet, yanımda şu an MÜSİAD U K Başkanı Murat Bingöl var. Murat Bey, öncelikle böyle çok güzel bir açılışı gerçekleştirdik. Neler söyleyeceksiniz?
E, çok teşekkür ederim. Öncelikle şunu söylemem lazım ki Türk kültürünün ve misafirperverliğinin tanıtıldığı bu güzel ortamın e, oluşturulmasında desteği olanları öncelikle tebrik etmek istiyorum. Gerçekten böyle bir yerde böyle bir mekanın e, açılması tabii Türk kültürünün, misafirperverliğinin tanıtılması konusunda çok önemli yer teşkil ediyor. Böyle bir ortamın olması bizim buradaki yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın İngiltere'deki, Birleşik Krallık'taki dostlukların pekişmesinde çok büyük rol oynadığını söyleyebilirim. E, o bakımdan da önemsiyoruz. Biz tabii İş İnsanları Derneği olarak, MÜSİAD olarak bu tür yerlerin açılmasını, genişlemesini, gelişmesini yakinen takip ediyor ve destekliyoruz.
Evet, çok güzel. Umarız devamı da gelir. Bu tarz Türk iş insanlarının yaptığı yaklaşımlar, girişimler bizi de çok mutlu ediyor.
Aynen, biz de çok mutlu oluyoruz. Özellikle Pakistanlı girişimci ve Türk ortaklığının da böyle bir restoranın, böyle bir işletmenin açılmasında rol oynaması bizi ayrıca mutlu ediyor. Yani burada Pakistan ve Türk kardeşliğinin de bir yansıması olduğunu söyleyebiliriz yani.
Evet efendim, bu güzel mekanın mimarı yanımızda Muhammed Akdere. Öncelikle tebrik ederiz böyle güzel bir dizayn yaptığınız için. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederiz. Açıkçası bu dört aylık falan bir süreci var buranın. Öncesinde farklı bir isimde bir yerde burası, Canning Town bölgesinde. Müşterilerimiz bize geldiğinde ismi olarak da Saltanat denilip Nasıl bir konsept yapabiliriz? Beraber tartıştığımız bir zaman dilimi yaşadık açıkçası. Ortaya da böyle bir sonuç çıktı. Hani
Çok güzel. Sadece damağa aslında hitap etmiyor, göze de hitap ediyor diyebilir miyiz?
evet diyebiliriz, biraz ismiyle de anlamlandırılacak şekilde böyle daha gold efektler, daha şatafatlı böyle bir mekan oldu burası aslında. E, tabii ki bunu yaparken de hani bölge insanının talepleri ve gelecek kişilerin düşünülerek yapıldı aslında. Yani bütün seçilen kalemler, bütün seçilen yani duvardaki aynalar dahil olmak üzere, onların etrafındaki gold çıtaları olmak üzere hep bir emeğin hikayesi aslında beraber işletmecilerimizle beraber. O yüzden de onlara da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yani güzel mekanlar oldu diye düşünüyorum.
Çok güzel. Tekrar tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun diyelim biz de.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
How did you find this place?
Um, basically, we, we are here um, since uh, Maidan, uh, the owner. So we eat here all the time. And um, I think few months ago, we uh, find out it's closed. And, and today we come here because uh, uh, my husband also find out it's open. So, so and uh, we are uh, surprised that the, the owner is different. So yeah, it's uh, we are happy to uh, come back here again to because the the food, it was really uh, delicious.
So you enjoying your meal?
Oh, the meal's lovely. The meat's cooked just right, just how I like it. Nice and hot. It's very nice.
You like Turkish food?
I've always loved Turkish food. Always, it's one of the best foods you can get. I love it.
The, today is the grand opening this place. Uh, wh- what do you say about it?
I, well, I like the lights. I mean, it just looks beautiful in here. The way everything's just lit up, it looks really beautiful. It makes me want to come back again.
So it's, I love the renovations, the colour scheme, the lighting, the food's been amazing, and you know, the staff have been really friendly and welcoming here. <laughs> Yeah.
It's great.
I agree with my daughter. We've had a we've had a nice experience there. We love the deco. It's very modern, it's very bright, and it's very welcoming. Yeah, we do.
Thank you. Enjoy your meal.
Thank you.